Beylikdüzü'ne gideceğiz. Biliyorsunuz Beylikdüzü Parti Meclisi'nde gerçekten çok e, skandal bir iddia gündeme geldi. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na ait İmamoğlu İnşaat Şirketi var. Artık bu e, kamuya da mal oldu. Herkes biliyor İmamoğlu İnşaat'ı. E, şimdi bu inşaat şirketinin on yedi villa inşaatını yaparken projeye uygun davranmadığı iddiası var. AK Parti meclis üyesi Özlem Bilgiç tarafından bu iddia gündeme getiriliyor parti meclisinde. Şimdi gidelim bir izleyelim, üstüne konuşacağız Sayın Gökçek'le.
Belediye Meclis Başkanlığı'na. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ait İmamoğlu İnşaat firması tarafından yapılmakta olan on yedi adet villa inşaatında çatılar imar mevzuatında ve yönetmeliğinde tarif edilen ve onaylı projesinde görüleceği şekilde yapılmayıp saçaklarda sıfır olması gerekirken bir metreden fazla yükseltilerek çekme kat şeklinde gayri nizami olarak yapılmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ait olan İmamoğlu İnşaat tarafından kaçak çekme kat yapılmıştır. AK Parti grubu olarak soruyoruz. bir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ait olan İmamoğlu İnşaat firmasının yaptığı ve C H P meclis üyesinin mülkiyetinde olan parselde yapılan bu kaçak imalata neden belediyemiz izin vermektedir?
Lütfen, lütfen Özlem Hanım, sizi meclisin dışına alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Önce sizi alalım o zaman. Ömer Başkan, hayırdır? Ömer Bey susar mısınız? Ömer Bey susar mısınız? Ömer Bey! Ömer Bey susar mısınız? Ömer Bey susar mısınız? Bir daha bu üslubu kullandığınızda, bakın bana karşı, tamam mı? Bir daha bu üslubu kullandığınızda benim neler yapacağım?
Bir durdurabilir miyiz?
Durduralım.
Sevgili izleyiciler, AK Parti'mizin bir belediye meclis üyesi çıkıyor, diyor ki İmamoğlu diyor bölgede inşaat yapıyor. Yaptığı son katlar kaçak diyor. Ve bu konuyla alakalı ne yapacağız diye orada bir önerge veriyor. Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık ne diyor? Sizi dışarı alabilir miyim? Ya adam şey hanımefendi size kaçak bir yeri dile getiriyor. Bu kaçak yer İmamoğlu'nun yeri olunca kaçak olmayacak mı? Ya İmamoğlu'nun kaçak bir inşaatı varsa bir hata mı yaptı? Bu hatayla ilgili Mehmet Murat Çalık Bey'in işlem yapması lazım. Bakın, suç bildirme suçu.
Hı hı.
Ceza Kanunu'nun iki yüz yetmiş sekizinci maddesini okuyorum. Suçu bildirmeme suçu. Türk Ceza Kanunu Özel Hükümler başlıklı ikinci kitabının adliyeye karşı suçlar başlığını taşıyan dördüncü bölümünün içerisinde bu düzenlenmiştir. Bir suçu bildirmeme başlığını taşıyan e, T C K'nın iki yüz yetmiş sekizinci maddesi uyarınca işlenmekte olan bir suçu yetkili makamlara bildirmeyen kişi bir yıldan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Sen bu cezayı biliyorsun Sayın Belediye Başkanı.
Eğer bilmene rağmen Ekrem İmamoğlu'nun kaçak kat yaptığını, bizim meclis üyemiz sana bunu söylüyor. Sen bu suçun üstünü kapatmaya kalkarsan bir yıla kadar hapis cezası var. T C K'da bu böyle. Her şey ortada. Kanun diye bir şey var ya. Kanun Ekrem İmamoğlu'na ayrı, Osman Gökçek'e ayrı işlemez. Kaçak kat yaptıysa Ekrem İmamoğlu bunun cezasını çeker.
İnşaat şirketi.
Bakın evet inşaatın, evet şirketi.
Hı hı.
Şirketinden bahsediyoruz Sayın İmamoğlu da, ama İmamoğlu İnşaat ya topluma mal olmuş, o açıdan konuşuyorum.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü çok büyük Türkiye'de vergi rekortmenliği kırmış, öyle anlatmıştı kendisi.
Hı hı.
O yüzden bunun şu anda yaptığı inşaatların katlarının kaçak olduğunu söylüyor meclis üyemiz. Ya niye buraya eleman gönderelim demiyorsunuz? Hep beraber bir, bir bilirkişi yapalım. üç beş C H P gelsin, AK Parti gelsin, diğer mecliste siyasi partideki kardeşlerimiz gelsin. Bu konuyla ilgili bu önergeyi bir araştıralım. Niye demiyorsunuz? Ekrem abin kulağını mı çeker? Sen suç işliyorsun ama Sayın Belediye Başkanı. Bakın buradan şunu da söylemek istiyorum. Küçük çekmecede şimdi yedinci maddeye atladım ama orada şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bugün İstanbul'da bina çöktü. Ve bu binanın çökmesinin sebebi neydi Duygu Hanım? Kaçak kat çıkmasıydı.
Evet, bir buçuk kat kaçak.
Yani bu kaçak katı çıktığı için ki bin dokuz yüz seksen küsürlerde yapılan bir bina, evet bin dokuz yüz seksenlerde yapılan bir bina bu.
Görüntüler de geldi. bin dokuz yüz seksen sekizde yapılmış. otuz altı yıllık bu bina.
E, otuz altı yıllık bir bina çöktü.
Deniz kumu da kullanılmış aynı zamanda.
Evet ve bir katta fazla çıkıldı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki ya Sayın İmamoğlu, sen bu işlerden de mi ders almıyorsun? Kendi inşaatında kaçak yapı yaptı diyorlar sana. Nasıl olacak? Sen kaçak yapı yapmaya kalkarsan millet ne yapar arkadaş? Hiç mi düşünmüyorsun? Bari kendi inşaatından villaları satın alacak insanların canını da mı düşünmüyorsunuz ya? Her şey para mı ya? Ben anlamaktan güçlük çekiyorum. Bir belediye başkanı kendi yerindeki inşaat firması kaçak yaptı mı yapmadı mı bilemiyorum. Önerge vermek istiyorlar, müsaade etmiyorsunuz. Hanımefendiye, bizim AK Partili oradaki kardeşimize diyorsunuz ki dışarı çıkın. Niye dışarı çıkacak? Yani İmamoğlu'nun inşaatı kaçak yaptı dedi diye meclis üyesini dışarı atacaksınız.
Bir gerginlik çıkıyor. Evet.
Niye? Bunu anlamakta inanın ki güçlük çekiyorum Duygu Hanım.
Umarım araştırılır.
Bak, evet, ha bu arada şunu söyleyeyim.
Umarım bunun sonuçlarını da burada gündeme getiririz.
İmamoğlu İnşaat, Türkiye'de vergi rekortmeni kırmış olan İmamoğlu İnşaat eğer bu noktada kalkıp da böyle bir hatası günahı da yoksa kimse onlara bir şey diyemez. O da bu ülkenin bir ferdidir. Evet, evde yapar, villada yapar, apartmanda yapar. Ben bunda değilim.
Evet.
Ama kaçak yapamazsınız Sayın İmamoğlu. Büyükşehir Belediye Başkanı benim. İlçe Belediye Başkanı da benden. İstediğim gibi ben kaçak yapıları kafama göre çıkarım demeye kalkarsanız Bu ülkede adalet var. Bu ülkede AK Partililer var. Bu ülkede Cumhur İttifakı var. Sizin o inşaatlarınızı tek tek peşine düşeriz. Bu olmaz.
Evet. Şimdi bir deprem de beklendiği için gerçekten İstanbul e, büyük bir depreme aslında hazırlanmak zorunda.
Evet. Olmaz. Şimdi Duygu Hanım.
Kentsel dönüşümde bu Küçükçekmece'deki binanın yıkılmasıyla birlikte yeniden akıllara geldi.
Evet. Evet.
E, İstanbul'da kentsel dönüşümle ilgili e, bir hamle yapılmadı doğru dürüst.
Evet, yapılma.
Ve binalar artık deprem olmadan yıkılmaya başladı.
Evet, yıkılmaya başladı. Duygu Hanım, Sayın Murat Kurum'la başlayan ve Sayın Mehmet Özhaseki Bakanımızla devam eden bir süreç var.
Ne olacak bunun sonu? Evet.
Burada herkes ne diyor? Biz diyor el ele verelim, ortak bir akıl inşa edelim ve hep birlikte burada vatandaşlarımızın depremle ilgili sorunlarını çözmek için bir yol izleyelim diyorlar.
Çözelim.
Şimdi bu konuyla alakalı olarak tam rakamı doğru vermek açısından söylemek istiyorum hemen size.
Hı hı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız yüz yirmi yedi milyar dokuz yüz yirmi altı milyon T L on bir yılda İstanbul için kentsel dönüşüm için para harcamış. Ne kadar? yüz yirmi yedi milyar T L para harcamış.
Hı hı.
İmamoğlu kendi villalarını yapmayı biliyor ama yüz bin tane konut yapacağım diye geldi. Kaç tane kentsel dönüşüm konutu yaptı gördük. Mehmet Özhaseki Bakanımız diyor ki ya gel İmamoğlu beraber bu işi çözelim diyor. El uzatmaya kalkıyor. İmamoğlu tam tersine polemikler, bahaneler, kendine şov malzemesi yapabilecek konuşmaların içine giriyor. Hep dedik ki burada insanların canı önemli. Sayın Murat Kurum ne dedi Allah aşkına?
altı yüz elli bin konut
altı yüz elli bin tane konut yapılması gerekiyor dediği zaman İmamoğlu ne cevap verdi?
dönüştü.
Arkadaşlar var mı?
Bir izleyelim, var arkadaşlarımız hazırladı.
Var mı? Varsa versinler. Evet, bir bakalım ne demiş.
Gelsin lütfen bakalım Sayın İmamoğlu ne demiş?
Buyur. Evet.
altı yüz elli bin konut vesaire gibi asla yapılamayacak, asla olamayacak ve olmaması gereken yaptığı açıklamalarla, yani Ekrem İmamoğlu ve ekibinin ortaya koyduğu başarılı süreci nasıl geride bırakırım diyerek tarihe en kötü vaatler dizilişi olarak çıkacak süreçleri tarifliyor.
Evet, tarihin en kötü vaatleri diyor Sayın Kurum'un bu vaadi için.
Evet. Duygu Hanım, Allah aşkına deprem bütçesini düşürdü. Reklam bütçesini arttırdı. Ben televizyonlarda binlerce kez bunu dile getirmeye çalıştım. Binlerce diyorum. Kaç defa söylediğimi bilmiyorum çünkü. Sayın Tevfik Göksu defalarca kez bunu kartonetlerde tek tek gösterdi. Vatandaşımıza anlattı. Tarkan konsere gelsin. Athena Gökhan para, para kazansın. Efendime söyleyeyim sabahtan akşama kadar e, festivaller olsun, eğlenceler olsun diye milletin parasını çarçur edenler. Ya Duygu Hanım öyle rezillikler var ki İstanbul'da. Bak depreme para ayırmıyorlar. Gel İstanbul'u gezelim görelim mi diye bir tane bir kampanya başlatmışlar. Gençleri alıp İstanbul'u gezdiriyorlar. Ya kardeşim biz kimsenin içki içmesine karşı değiliz. Bizi de hiç ilgilendirmiyor. Ama İstanbul'u gençleri gezdireceğim diye akşam çocukları götürüp içkili partiler vermek nedir ya?
Ya sen nasıl bir belediye başkanısın? Ben anlamakta güçlük çekiyorum. Bak kimsenin ilişkisine karışmayız. Bizi de ilgilendirmez. Ama bir İstanbul Belediyesi bir gezi turu yapacaksa ya akşam milleti eğlenceye götürür mü ya? Bu nasıl bir mantıktır? Devletin görevi midir bu? Kanunda yazmıyor mu zaten içkiyle olan, ilişkili olan şey? Yani devletin buna karşı bir mücadele etmesiyle ilgili. Ya bu devletinle ilgili birimlerde bu tip hareketlerin olması ne kadar doğru Allah aşkına ya? Ya sen bu partilere milleti götür. yüz seksen dokuz kişilik uçağı tut. yetmiş kişi Roma'ya keyif yapmaya git. Her türlü işin içinde varsın ama depremle de ilgili Allah aşkına iki tane tespit yap. Kendi villaların kaçak. Milleti perişan ettin ya. Bunların konuşmamız gerekiyor. Kı-, e, kıymetli Duygu Hanım, bakın buna inanın. Burada ciddi bir meseleyle karşı karşıyayız.
Evet, İstanbul depremi.
Sayın Mehmet Özhaseki bu anlamda Ekrem İmamoğlu'yla beraber olalım, bu şehrin sorunlarını çözelim diye mücadele etsin. Bunlar Tarkan'ın konseri, Athena'nın konseri, İstanbul'u gezelim, yiyelim, içelim programları, Roma'ya milleti göndermenin derdine düşsün. E peki bu işi nasıl çözeceğiz? Yarın bir deprem olduğu zaman bunlar ne diyecek biliyor musunuz? Bizde hiçbir sorumluluk yok diyecekler. Böyle de bir şeyleri de vardır.
Bakanlığın, yani hem bakanlığın hem Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda el birliğiyle bunu çözmeleri gerekiyor.
Evet. Efendim yüz yirmi yedi milyar T L Duygu Hanım, iş ortada. yüz yirmi yedi milyar T L para harcamış AK Parti döneminde bakanlığımız İstanbul'da on bir yıldır buranın kentsel dönüşümleri için.
Hı hı.
İmamoğlu bin tane konut mu yaptı Allah aşkına? Daha evlerin yıkılıp yıkılmayacağını tespit etmiş durumda değil. Ya kendisi, Duygu Hanım,
İşte bu kısmı çok kötü. Yani bir bina deprem olmadan yıkılıyor, bir insan hayatını kaybetti.
evet, işte kendi villaları, kendi villası kaçak olan.
Allah'tan rahmet dileyelim. sekiz kişi de yaralandı. Evet.
Yani kendi şahsi villasından bahsetmiyorum. Millete satacağı villaları kaçak yaptığı söylenen bir adam ne yapar? İşte olay ortada. Evet.
Yani kentsel dönüşüme karşı da gerçekten biraz daha duyarlı olmak gerekiyor.
Vaktimi çok açtım, özür diliyorum. Evet.
İstanbul'un en büyük sorunlarından bir tanesi deprem ve buna hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Evet.
Her an gelebilir, Allah korusun diyelim. Şimdi Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz bir programa katıldı. Candaş Tolga Işık'ın programına katıldı. Önce Roma gezisi vardı gündemde. Ee, Sayın Erdoğan'ın biliyorsunuz kamu paralarını böyle harcamaması gerektiğine yönelik bazı açıklamaları oldu. Şimdi Sayın İmamoğlu da bir cevap vermiş. Bakalım neler söylemiş.
Cumhurbaşkanı mı kamu hakkını, kamu parasını korumayı bana öğretecek? Almanya Cumhurbaşkanı bile bir uçak kullanıyor. Sen sekiz uçak kullanıyorsun bu ülkede. İsrafın kitabını yazdılar. Ben anlamadım ne kadar sevdi bu Roma işini.
Evet, Roma gezisiyle ilgili diyor ki ben diyor gerçekten israfın kitabını yazdılar, ondan mı öğreneceğim tasarrufu diyor Sayın Erdoğan için.
Evet.
Ne kadar sevdiler bu Roma gezisini diyor.
Vallahi sırf eşiyle hanımıyla bir tenis oyunu oynamak için bir kort kurdurduydu. Hatırlıyor musunuz denizin üstüne? O kort nerede? Tasarruf başkanı. Sana soruyorum, nerede? yüz seksen dokuz kişilik uçağa yetmiş kişiyi bindirip Roma'ya akşam şaraplı yemeklere milleti götürdün. Sen böyle mi tasarruf ediyorsun? Senin burada bir nokta sekiz milyar T L organizasyonlar için sadece harcadığın paraları gösterdim. Senin tasarrufun bu mu? Bir anlat. Senin tasarrufun kar yağarken belediye arabalarını önüne eskort gibi katıp da balıkçıya gitmek ya. Senin tasarruftan anlayacağın bu. Sen tasarruftan kimsin gibi AK Parti'ye anlatmaya e, kalkacaksın? Hadi sana bir soru soruyorum ya. Bugün yüz seksen milyar T L'yi buldu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borcu. Batırdınız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni. yüz seksen milyar T L. Bana bir bunu anlat bakalım ya. Tasarrufu bizden mi öğreneceksin? yüz seksen milyar T L nerede? Sayın İmamoğlu. Biz sana burayı devrettiğimizde buranın borcu kaç liraydı? yirmi yedi milyar T L'ydi. Sadece İ E T T, İstanbul Büyükşehir ve İSKİ'nin borcu. Şimdi borcunuz ne kadar? yüz seksen milyar T L. Ya sen yirmi yedi milyardan yüz seksen milyar T L'ye İ B B'nin borcunu getir. Ondan sonra ben tasarruf ediyorum de. Allah ülkemizi korudu. Sen bizim ülkemizin başına bunlar geçmeye kalksa ülkeyi batırır bunlar. İşte nereden nereye? yirmi yedi milyar nereye? yüz seksen milyar nere?
Aşmış.
Farkı görüyoruz.
Evet, çok yüksek bir
Evet. O yüzden bize bu konulardan kendisi bahsetmesin diyor.
borç miktarı çıkıyor diyelim.
Evet.
Şimdi aslında biliyorsunuz İstanbul'da suya zam yapıldı. Çok ciddi de bir zam yapıldı.
Evet.
Bu soru da Sayın İmamoğlu'na soruldu. Ee, meclis çoğunluğu bizde değildi. Biz uzun yıllar zam yapamadık. O yüzden şimdi yapmak zorunda kaldık diyor. Gelsin açıklama.
Suyuna o kadar zam yapıldı ki elektrik fiyatını geçti. Sayın Başkan bu suya zam konusunda ne söylüyor diyorlar.
Şimdi bakın, e, İSKİ bir kere beş yılda Türkiye'de, yani İSKİ tarihinin en yüksek seviyede yatırımlarını yapmış bir kurum. Hem de hangi ortamlarda yaptık biliyor musunuz? Biz bir ara öyle bir duruma düşmüştük ki elektrik faturalarının neredeyse yarı fiyatına düşmüş tarifelerle e, biz hizmet etme e, zorunda kaldık. Ve artık senelik sekiz milyar, dokuz milyar, on on bir milyara varan bütçe açıklarına ulaşan süreçlerle mücadele ettik. Niçin biliyor musunuz? Bize yani piyasa değişiyor, maliyetler artıyor, her şey artıyor ama bir dakika su zammı vermeyiz. Biliyorsun meclis çoğunluğu yoktu. Bütün bu süreçlerin zorluğu içerisinde biz hizmet yaptık.
Evet, zorlu süreçler içinde hizmet yaptık. Her şeye zam vardı.
Evet.
Suya zam yapamamıştık beş yıl boyunca. Yapmak zorundaydık diyor Sayın İmamoğlu. Her şeye zam var, suya mı zam olmayacak diyor.
Peki.
Siz ne söyleyeceksiniz?
Kıymetli izleyicilerimiz, e, Sayın İmamoğlu göreve geldiği günden itibaren bugüne kadar yapmış olduğu zamın toplam tutarı yüzde sekiz yüzdür. Ve bu söylediğim rakam en düşük tarife ile ilgili olandır.
Yüzde sekiz yüz.
Yani yüksek tarifeli olan İSKİ'nin tarifelerinin yüksek olduğu rakamlar çok daha fazlasıdır. En düşük tarifeden bahsediyorum. Metreküpünün dört T L olduğu dönemden başlayıp bugünkü getirdikleri seviyeden bahsediyorum. otuz iki nokta küsür gibi bir rakama e, zannediyorum gelmiş olması lazım.
Hı hı.
Ne kadar? otuz iki nokta yirmi sekiz T L'ye şu anda geldi.
Evet.
Özellikle AK Parti Meclis Üyemiz Sayın Muhammed Kaynar Bey'i tebrik ederim.
Hı hı.
Onun gibi araştırmacı bir meclis üyemiz olduğu için biz bu verilere ulaşıyoruz. Kendisine buradan çok sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Muhammed abimiz sayesinde bu verilere ulaştık. Şimdi iki bin on sekiz yılında kıymetli izleyiciler, biliyor musunuz İSKİ'nin hiç borcu yoktu. Yıl iki bin on sekiz, İSKİ'nin hiç borcu yoktu. iki bin on dokuz yılında üç yüz elli milyon yedi yüz on altı bin T L borcu oldu. Yani biliyorsunuz bunun yarısı kısmı, hadi diyelim Mart ayına kadarki kısmı AK Parti'ye ait olsun. Ondan sonraki gelen kısımda yine Sayın İmamoğlu geldi. Hadi yarısı diyelim AK Parti'ye ait olsun. Değildi de. üç yüz elli milyon T L borcu olan İSKİ, iki bin on dokuz yılındaki İSKİ, kıymetli İstanbullular şu anda borcu ne kadar biliyor musunuz? on altı milyar yedi yüz doksan dokuz milyon T L. on altı milyar yedi yüz doksan dokuz milyon T L ve yüzde sekiz yüz suyunuza zam yapıldı. Bakın, suyunuza böyle bir zam yapmayan AK Parti döneminde İSKİ'nin borcu yok. Yüzde sekiz yüz zam yapmışlar kıymetli izleyiciler. on altı nokta neredeyse sekiz milyar T L borca çıkartmışlar. Bana bunu biri izah etsin bakalım. Hadi. Müthiş tasarruf tedbircisi. <laughs> Ne yaptı bu paraları? Yatırım yok.
Tasarruf.
Zaten sel vesaire olduğu zaman yatırımı bir kenara bırak, sen genelde Bodrum'dasın. Teknede. Soruyorum. Ne yaptın? Şimdi daha demin dedim ya, İ E T T, İ B B ve İSKİ'nin borcu yirmi yedi milyarken iki bin on sekiz yılında iki bin yirmi üç yılı sonunda yüz seksen milyar T L'ye ulaştı.
İnanılır gibi değil.
Kıymetli izleyiciler, bu paralar sizin paranız. Bu harcanan paralar sizin paranız. Biz kimseyi burada kötülemek için söylemiyoruz. İş ortada. Yüzde sekiz yüz suya zam gelmiş. Şimdi enflasyon oranları elimde. iki bin on dokuzda enflasyon yüzde on birdi kıymetli izleyiciler. iki bin yirmide on dörttü. Yani bu yıl bile şu an için hadi diyelim ki yetmiş dört diyelim. Değil mi bu ay açıklanan? Bana bu hesabı yüzde sekiz yüz zamı bana bir izah edin ya. Nasıl olacak?
İnanılır gibi değil yani yüzde sekiz yüz.
Her yıl yüzde yüz enflasyon olsa bu ülkedeki öyle bir şey yoktu. Yani iki bin on dokuz iki bin yirmiyi konuşuyoruz. yüzde on birleri, on dörtleri konuştuğumuzda bana birisi anlatsın bunu. Nasıl olacak bu iş?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir cevap bekliyoruz o zaman. Anlatıp izah etsinler diyorsunuz. İnanılır gibi değil, yüzde sekiz yüz çok yüksek bir rakam.
Evet.
Ya vatandaş nasıl ödeyecek bu paraları hiç bilmiyorum.
Vatandaşın parası gitti. Ne, nereye gitti diye bakıyoruz.
Her şeye zam var.
Herhalde işte Athena, Tarkan, organizasyon, deprem parası düşsün, organizasyon parası yükselsin. Bir de diyor ki yatırım yaptık. Çok belli yaptığınız yatırımlar. Daha küçük Elif'i o çukurdun etrafında koruyacak demirleri koyamıyorsun. Sen kim? Altyapı yapmak kim?
Evet, maalesef.
Allah aşkına. Evet.
Maalesef. Şimdi kendisine biliyorsunuz e, C H P eş genel başkanı tabiri kullanılıyordu. Bu soru da soruldu. Bu tabire kızıyor musunuz dendi kendisine.
Evet.
Cevap vermiş, gelsin lütfen dinleyelim.
Eş genel başkanlık söylemlerine kızıyor musunuz?
E, tabii ki kızıyorum yani, hani kızıyorum derken zaten üstümüze alınmadığımız için sadece kızmak demeyelim de gülüyoruz yani. Genel başkanımız bizim genel başkanımızdır. Bakın ben hayatta en çok neye değer verirsiniz? Hani prensip açısından kurumsallığa. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Ailedeki kurumsallıktan başlar. Kurumsallık bizim için bambaşka bir yer.
Evet, neler söyleyeceksiniz? Kurumsal bir yapı vardır diyor. Ben de kurumsallığa inanırım.
Hı hı.
Bizim genel başkanımız genel başkandır. Kızmıyorum, gülüyorum diyor.
Kurumsallık, çok güzel kurumsallık. iPhone cep telefonu.
Hiçbir şeye kızmıyor.
iPhone cep telefonu. üç bin dolar, beş bin dolar, bazısı bir milyon, iki milyon T L'ye delegeleri satın alındığı iddiaları çok güzel kurumsallığınızı ortaya koyuyor.
Hiç unutmuyorsunuz Sayın Gökçek.
Sizin kurumsallığınız bu, kurumsallığınız bu. Herkes ortada. Şimdi kurumsallıksa bundan bahsedelim. Bas parayı, her türlü hareket Cumhuriyet Halk Partisi'nde olabiliyor durumu var. Yani bunu Sayın Yılmaz Özdil de bugün, dün değil evvelsi gün gazetecileri nasıl parayla satın aldıklarını anlattı. Şimdi biraz sonra onu da vereceğiz. Millet görecek. Yani bunu ben söylemiyorum. Bu iddialara bir cevap verin. Sizin kurumsallığınızda Kaç, hangi delege kaça gidiyor? Biz bunu öğrenmek istiyoruz.
Yani siyasette bunların konuşulması çok çirkin, çok kirli bir siyaset anlayışı.
Evet, satış fiyatınız nedir yani? Bu açıdan bunu belirtirseniz seviniriz. Evet.
Gerçekten üzücü vatandaş için.
Duygu Hanım, ben yapmadım iPhone'a, yani delegeleri iPhone'a kendi kendilerine iPhone.
Biz vatandaş olarak neye inanacağız, kime inanacağız?
Efendim reklama giriyor, biliyorum Yeliz kızıyor şu anda bana ama <laughs> yani bu konularla ilgili evet yani durum bu.
<laughs> Evet. Maalesef.
Ortada. Evet.